Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül 40 Hadis isimli eserimizin 27. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin, İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, İmam Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bir hadis-i şerifimiz. Hadis-i şerifimizin metnini bir okuyalım. Efendimiz Aleyhisselam bize hangi mesajları vermiş? Hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışalım inşallah. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh, anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem kal. Hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre Efendimiz'den naklediliyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu bize bildirmiş. Efendimiz Aleyhisselam'dan bizzat bir şeyler duyup da onu ümmete aktarmak ne kadar önemli bir konum ve mevki değil mi kardeşlerim? Biz diyoruz ki ömrümüzde bir defa şöyle Allah Resulü Aleyhisselam'ı bir rüyamızda görseydik, bir defa halimizi arz etseydik, ya Resulallah şefaatini istiyoruz deseydik, nelerimizi vermezdik yani. Ebu Hureyre Efendimiz'i düşünün ki Gâle Resulullah diyerek başlıyor. Binlerce hadis-i şerifini duymuş Efendimiz. Rabbimiz şefaatlerine nail eylesin inşallah. Efendimiz şöyle buyurmuş. مَا يُصِيبُ الْمُسْلِمَ مِنْ نَصَبٍ وَلَا وَصَبٍ وَلَا هَمٍّ وَلَا حُزْنٍ وَلَا اَذًا وَلَا غَمٍّ حَتَّى الشَّوْكَةِ يُشَاكُهَا اِلَّا كَفَّرَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ خَطَايَاهُ. Çok büyük müjdelerle dolu bir hadis-i şerif bu kardeşlerim. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam kendisine efendim bir hastalık, bir yorgunluk, bir sıkıntı, bir hüzün, bir eziyet, bir gam, hatta ayağına batan bir diken bile olsa bir Müslüman, ayağına bir diken batsa, bu saydığımız belalardan, sıkıntılardan hangisi başına gelirse gelsin, bunların hepsi mutlaka Müslümanın hatalarına nedir? Kefarettir. Şimdi kefareti biraz açalım. Şimdi kefferallahu biha min hatayahu. Kefera fiili Arapçada bir şeyin üzerini örtmek demek kardeşler. Kelime anlamı.
Kafir kelimesi hakkın üstünü örttüğü için inançsızlara verilmiş bir isim. Aslında Arapçada kafir kelimesi çiftçiler için de kullanılıyor. Çiftçi ne yapar? Tohumu böyle toprağa atar, o toprağın tohumun üzerini toprakla örter. O yüzden çiftçilere kafir denilir. Ama biz şimdi bir çiftçimize kafir desek bizi döver değil mi yani? Bizim kastettiğimiz kafir, Allah muhafaza eylesin, Cenab-ı Hakk'ın varlığının, birliğinin, efendim tevhidin üzerini örttüğü için ona kafir deniliyor. Ama kelime anlamı üzerini örtmek demek. Yani biz hatadan ari miyiz kardeşler? Her dakika hatanın, günahın içerisine düşüyoruz maalesef. Nefsimiz bizi yanıltıyor, şeytan bizi yanıltıyor, dünya hesapları bizi yanıltıyor, şeytanlaşmış insanlar bizi yanıltıyor. Netice itibariyle günahlar, hatalar yakamızı bırakmıyor kardeşler. Peki o zaman başımıza gelen böyle yorgunluklar, hastalıklar, sıkıntılar, ateşleniyoruz mesela, hastalanıyoruz. Bu sıkıntı bile veya bir takım eziyetler, eşimizden, çocuğumuzdan, komşumuzdan, amirimizden, memurumuzdan neyse hayatın içinde bütün bu dertler var. Gamlar var, kederler var, ayağımızın sürçmesi var. Yolda yürürken ayağımız takılıyor bir şeye mesela. Bu bile bizim hatamızı örtecek bir şey. İslam ne kadar güzel bir din ki kardeşlerim, insanın başına gelen onca sıkıntılar insanın hatalarının affedilmesine sebep oluyor. Yani bir Müslüman açısından hayatta bir boşluk yok kardeşlerim. Bir boşluk yok. Hatta Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz bir hadis-i şeriflerinde bir Müslüman böyle hapşırdığı zaman vücudunda bir sıkıntı oluyor ya, işte o sıkıntı bile günahlara kefaret diyor Efendimiz. Öyle buyuruyor. Bunlar bizim için çok büyük müjdeler. O yüzden bize efendim yorgunluk, hastalık, sıkıntı, hüzün, efendim bir takım eziyetler, gamlar, kederler geldiği zaman öyle efendim psikolojim bozuldu, ben işte ilaçlara gittim, bilmem nelere başvurdum. Bunlara gerek var mı Müslüman açısından? Bunların hepsi bizim lehimize olan şeyler, aleyhimize değil. Ve asıl olan İslam'ın bakış açısına göre kardeşlerim, asıl olan nedir? Bu sıkıntıların insanda olmamasıdır. O dertler, sıkıntılar, onlar bizde misafir, onlar gelip geçer. Biz onların gelip geçici olduğunu bilmek, bunların Rabbimizden geldiğini fark etmek ve ona göre sabrederek, çabamızı, gayretimizi ona göre şekillendirerek hayata bakmak zorundayız. Şimdi diyoruz, ne diyoruz? Allah var, gam yok. Bu gerçekten böyledir yani. Çünkü başımıza gelen her şey bir Rabbimizin takdiri, bir plan, proje dahilinde bunlar bizim başımıza geliyor. Hiçbir şey tesadüf değil hayatta.
O yüzden böyle psikolojimiz bozuldu, şunumuz o, bunlara gerek yok. Yapacağımız şey ne? Tevekkeltü alallah diyeceğiz. Rabbimize tevekkül edeceğiz. Ya Rabbi her şeyin sahibi sensin. Benim göremediğim ne kadar güzellikler varsa o güzellikleri lütfeyle ya Rabbi. Ben de sabrediyorum. Bu hayat, dünya hayatı, imtihan hayatı, imtihan yurdundayız. Burada bu bahsettiğimiz başlıkların hepsi başımıza gelecek. Hastalık da olacak, gam da olacak, keder de olacak, eziyet de olacak, sıkıntı da olacak, efendim hastalık da olacak, olacak da olacak. Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? Sık sık cenazelerde okuyor hocalarımız bize değil mi işte? <clears throat> Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. İşte bu okuduklarımızın bir anlamlarına bir baksak, yemin olsun ki buyuruyor Rabbimiz, sizi açlıkla, korkuyla, mallardan, canlardan biraz eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Bundan kaçış yok. Peygamberlerimiz de imtihan oldular, alimler de imtihan oldular, Evliyaullah da imtihan oldular. Biz de olacağız. Bizim bir ekstra bir özelliğimiz yok. Böyle her şey dört dörtlük olsun, hayat böyle tek düze gitsin, hep yokuş aşağı inelim. Öyle bir şey yok. Bazen de yokuş yukarı çıkacağız. Bazen gücümüzün yetmediği şey olacak ki kulluğumuz ortaya çıksın. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şeriflerinde çekilen sıkıntılar diye bir ana kavram belirlemiş. Çekilen sıkıntılar var. Hepimizin farklı muhatap olduğu sıkıntılar var. Bir de günahların affı var. Şimdi bir kardeşimizin yaşadığı bir olayı anlatayım. Diyor ki, hocam diyor, ailem içinde diyor çok sıkıntılar yaşıyordum. Annemle babamla. Böyle bir Allah dostunun kabrini ziyarete gittim diyor. Efendim bunaldım artık diyor yani. Çıkış bulamıyorum. Aile, anne, baba atsanız olmuyor, tutsanız olmuyor. Böyle bir sıkıntılı bir dönem. Rüyamda diyor gece bu kabrine ziyarete gittim, Allah dostunu gördüm diyor. Bana dedi ki diyor, evladım sen niye böyle bunalıp duruyorsun, hayrola? İşte efendim para yok, şu yok, bu yok, ben saydım diyor sıkıntıları. Dedi ki diyor gel bakalım ben seni yaşadığım hayata bir götüreyim. Şöyle elimden tuttu diyor, sanki bir zaman tüneli gibi bir yerden geçtik diyor. Bu zatın yaşadığı hayata gittik diyor. Hocam bir lokma kuru ekmek yok diyor hayatında. Bir yudum su yok diyor. Böyle para mara değil ha. Bir yudum su, bir lokma ekmek yok. Elbise, ikinci elbiseyi geçtik diyor. Birinci elbise artık yamalıklardan orijinal elbise kalmamış diyor. Kimisi geliyor diyor, bu deli diyor diyor. Kimisi bir sürü bir şeyler söylüyor diyor. Dedi ki diyor evladım bir de şu anda sana kabrimi bir göstereyim diyor. Gel. Şöyle elimden tuttu diyor, kabrimin içerisine girdik. Hocam bana deseler ki diyor, sen o kabirdeki hayatı elde edeceksin. Vallahi şu dünyada 10 saniye yaşamak istemem diyor.
Ya dedim ki efendim bu nasıl iş ya? Bu kadar sıkıntı var, bu kadar nimet var. Bu nasıl bir hikmet? Dedi ki diyor evladım biz şimdi Rabbimizden istiyoruz ki Rabbimiz bizi tekrar dünyaya göndersin. O çektiğimiz sıkıntıların daha fazlalarını çekelim de biraz daha Rabbimize yakın olalım. Biraz daha Rabbimize bir yakınlık elde edelim. Şimdi biz ne olur böyle halimizden şikayet etmeyelim kardeşlerim. Şükredecek çok sebeplerimiz var. Evet sıkıntılar vardır, dertler vardır, hastalıklar vardır, kaybettiğimiz büyüklerimiz, yakınlarımız vardır ama bunların hiçbirisi bizim zararımıza şeyler değil. Hocam ne yapalım biz fakir mi olalım? Hayır. En böyle zengin Müslümanlarımız hep zengin olsunlar. Hep güzel şeyler yesinler, içsinler, giysinler. Ama hepsi helalinden olsun, temizinden olsun. Başımıza bir dert sıkıntı geldiği zaman hoştur bana senden gelen, ya hilatü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilirim kardeşlerim. Bir iman nimetini, Rabbimizin bize lütfettiği iman nimetini bir kenara koysak, bir kefeye koysak, başımıza gelen bütün belaları, musibetleri koysak, o iman nimeti ağır gelmez mi? Ebedi mutluluğa açılan kapı orada. Ama efendim paramız biraz azalıyor bazen. Bazen hastalanıyoruz, bazen ayağımız takılıyor, bir şeyler oluyor. Onlar olacak hayatta. O yüzden kardeşlerim, bazı zorluklar, meşakkatler, zahmetler, tehlikeler, hayatımızda yaşadığımız zor merhaleler oluyor. Bütün bunları imtihan açısından bakıp değerlendireceğiz. Ne yapacağız hocam? Hani dertler malum ama çözüm ne? Şimdi ne yapacağız? Bir defa bizim yaşam felsefemiz, mantığımız sevgi merkezli olacak. Seveceğiz. Rabbimizi, Efendimiz'i, dinimizi, imanımızı, vatanımızı, bayrağımızı, eşimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu sevgi üzerine inşa edeceğiz. İki, sabırlı insanlar olacağız. Yani bunu derken öyle bir afaki bir şey söylemiyorum. Araba sürerken sabırlı olacağız kardeşim. Ezan-ı Muhammed'i beklerken sabırlı olacağız. Kabe-i Muazzama'ya tavafa gidiyoruz. Hadi hocam diyor, hemen ya biz mübarek bismillah ta buraya kadar geldik, biraz bir sabırlı ol, ne olur ya. Hani hacı sabır, hacı sabır. Hocam bana sabır deme diyor. Ne diyeceğiz? Yine sabır diyeceğiz. Sabır bizim şifremiz. Bizi dünyada ahirette kurtaracak önemli kavramlardan bir tanesi. Fedakar olacağız kardeşler. Yani bunlar diyorum ya afaki şey değil. Eşimiz için ne fedakarlık yaptık? Çocuklarımız için ne fedakarlık yaptık? Şu an Gazze'de bombalar altında soykırıma tabi tutulan kardeşlerimiz için ne fedakarlık yaptık? Yani Allah sizlerden razı olsun. Bu aziz millet Nerede bir yangın varsa, nerede bir mağdur ve mazlum varsa bu aziz ve asil millet ekmeğini bölmüştür. O kardeşin yanında olmuştur. Allah sizlerden razı olsun. Ama daha ne yapabilirim? Kardeşime fedakarlık ne yapabiliriz? Soframızda 3 çeşit peynirimiz varsa bir tanesini azaltalım, kardeşimize gönderelim. Bir fedakarlığımız olsun yani. Komşumuz için ne fedakarlık yaptık? Vatanımız, bayrağımız, devletimiz, bütün insanlık için ne gibi bir fedakarlık yaptık? Efendimiz Aleyhisselam bize rol model. Bir düşünelim. Ne yaptı Efendimiz? Efendimiz fakir bir insan mıydı kardeşlerim? Bir düşünelim. Efendimizin ticaretten kazandıkları, fey arazilerinden gelen gelirleri, ailesinden gelen gelirleri, Efendimiz zengin bir insandı. Ama yaşantısına bakıyorsunuz, öğlen kaylule yapardı Efendimiz, şöyle bir yarım saat, bir saat istirahat ederlerdi. Bir hasırın üstünde yatıyordu Efendimiz. İsteseydi kuş sütü eksik olan sofralarda yemek yiyebilirdi. Ama buyuruyorlar ki insanın belini düzeltecek boğazından bir şey geçmesi yeterlidir. Yeterlidir yani. Fedakarlık yapacağız kardeşlerim. Rabbimize tevekkül edeceğiz. Tevekkül, kul olarak üzerimize düşenler neyse bunu yapacağız. Ama bu süreçte de ve sonrasında gücümüzü aşan noktalarda da Ya Rabbi sen varsın. Bir kul olarak yapıyorum ama seninle beraberim. Her zaman sen benimle berabersin Ya Rabbi. Bunu bilerek Rabbimize tevekkül edeceğiz. Rabbimize teslimiyet göstereceğiz. O bütün bunlarla beraber hayata atılacağız. Yuva kurmaya çalışacağız. Geçim derdimiz olacak. Rabbimize karşı, çevremize karşı, insanlara karşı duyarlı olacağız. Bir emek sarf edeceğiz. İmkanları kullanacağız. Sabrı ve gayreti kuşanarak inşallah Rabbimize layık bir kul olmaya çalışacağız. Bazen oluyor ki kardeşlerim, hayatta korkular yaşıyoruz. Yokluklarla karşılaşıyoruz. Fakirlik kapımızı çalabiliyor. Ticarette zarara uğrayabiliyoruz. Bazen oluyor ki iflas ediyoruz. En sevdiğimiz insanlardan imtihanlarımız oluyor. Eşimizden, çocuklarımızdan, komşumuzdan, anne babamızdan. Bazen oluyor ki bir trafik kazası, hiç hesapta olmayan, beklemediğimiz bir trafik kazası başımıza geliyor. En sevdiklerimizi kaybediyoruz. Hastalıklar yakamıza yapışıyor. Sakatlıklarla karşılaşıyoruz değil mi? Doğumdan itibaren, sonradan. Şimdi hepimiz bir sakat birey olabiliriz. Allah korusun. Sakatlıklar, imtihanlar geliyor, sıkıntılar, belalar geliyor, felaketler oluyor, depremler yaşanıyor, seller geliyor.
Şimdi bunları önceden bilme, kestirme şansımız var mı kardeşlerim? Bütün bunlarda Rabbimizin bize lütfettiği iradeyle, sabırla, sahip olduğumuz iman nimetiyle Rabbimize kulluğumuza devam edeceğiz kardeşlerim. Şimdi ölüm var. İnsanın dünya hayatında başına gelebilecek en büyük bela ve musibet görünüyor. Ölüm nice şairlerin dilinde şöyle bakın. Diyor ki ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç öyle olmasaydı ölür müydü peygamber? Efendimiz Aleyhisselam vefat ederken İlâ refikil a'lâ buyuruyor. En yüce dosta gidiyorum diyor. Mevlana'mız ölümü bir şeb-i aruz olarak, sevgiliye kavuşma anı olarak görüyor. Şimdi soruyorlar Mevlana Hazretlerine, efendim biz ölümden niye korkuyoruz? Mevlana'mız da buyuruyor ki aslında biz ölümden korkmuyoruz. Ölüm bir ayna gibi hepimize kendi rengimizi gösteriyor. Biz ölüm denildiği an günahları, hataları filan düşünüyoruz böyle. Aslında ölümden korkmuyoruz. Ölümün bize gösterdiği hatalarımızdan korkuyoruz, günahlardan korkuyoruz. Mevlana Hazretleri niye korksun ki ölümden? Efendimiz Aleyhisselam niye ölümden korksun? Onların endişe edecek Allah'ın izniyle bir şey yok. Bir hata, günah, bilerek yapılan bir şey yok. O zaman tevbe ile Rabbimize yönelerek işte o bahsettiğimiz tevekkül gibi, teslimiyet gibi güzelliklerin arkasına sığınarak el hayru fîmâ vaka'a, olan şeyde hayır vardır diyerek Rabbimizin yolunda efendim mesafe almaya çalışacağız kardeşlerim. Bazen oluyor ki sıkıntılar geliyor. Biz diyoruz ki ya Rabbi bu kadar sıkıntı, bu kadar dert. Ya Rabbi bizi feraha çıkar. Şimdi o belalar, musibetler geçiyor. Bazen de diyoruz ki ya Rabbi iyi ki şöyle şöyle olmamış yani. Ben istiyordum ama böyle olsaydı benim için çok kötü olacaktı diyoruz. Bazı şeylerde hayır var, bazı şeylerde şer olabilir, görmüyoruz onu biz, ötesini bilmiyoruz. Rabbimiz hayır murad etmiştir ama bazen dikenli yollar önümüze çıkabilir. O yüzden istişare mekanizmasına önem verelim kardeşlerim. Kardeşlerimizle bir araya gelelim. Olabilecek şeyler şu olabilir, bu olabilir. Birbirimize hakkı tavsiye edelim, sabrı tavsiye edelim, güzelliklere yol açalım hep beraber. Bu dünya hayatı görüyoruz bakın, geçici bir hayat. Şu anda şehrimizin kabristanının dibindeyiz hemen. Orada annelerimiz yatıyor, babalarımız yatıyor, evlatlarımız yatıyor, alimler var, cahiller var, günahkarlar var, evliyalar var, var Allah var. Ama nihayetinde hepimizin akıbeti işte orası. Rabbimiz hepimize iman güzelliği nasip eylesin.
Rabbimiz kamil bir imanla yüce zatına hepimizi kavuştursun. Rabbimiz şu an Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen kardeşlerimize yardım eylesin. Rabbimiz onların maddi manevi kurtuluşlarına bizleri vesile eylesin. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin. Onlar da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Rabbimiz eksiğimizle, kusurumuzla ibadet ve taatlerimizi dergâh hizmetinde en güzel kabullerle kabul ve makbul eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna.